Dünyada en çok konuşulan dil hangisidir? Türkçe, Çince, İngilizce. Doğru cevap İngilizce. Eyfel Kulesi hangi şehirdedir? Tokyo, Londra, Paris. Cevap Paris. Dünyanın en büyük çölü nedir? Arizona, Everest, Sahra. Doğru cevap Sahra. Özgürlük heykeli hangi ülkededir? Çin, Güney Kore, A B D. Cevap A B D. Dünyanın en büyük ülkesi hangisidir? Kanada, Çin, Rusya. Doğru cevap Rusya. Sushi hangi ülkenin yemeğidir? Tayland, Hindistan, Japonya. Cevap Japonya. Tac Mahal hangi ülkededir? İspanya, Almanya, Hindistan. Doğru cevap Hindistan. Dünyanın en soğuk yeri neresidir? Kanada, İzlanda, Antarktika. Cevap Antarktika. Spagetti hangi ülkenin popüler yemeğidir? Almanya, Türkiye, İtalya. Doğru cevap İtalya. Piramitler hangi ülkededir? Meksika, Brezilya, Mısır. Cevap Mısır. Hollywood yazısı hangi şehirde yazıyordur? Londra, Florida, Los Angeles. Cevap Los Angeles. Kız Kulesi nerededir? Ankara, Moskova, Bakü. Doğru cevap Bakü. Türkiye'nin en büyük nehri? Sakarya, Kızılırmak, Fırat. Cevap Fırat. Hamburger hangi ülkenin fast food kültürüne aittir? Rusya, Polonya, A B D. Doğru cevap A B D. Dünyanın en büyük ormanı hangisidir? Kongo, Tongas, Amazon. Cevap Amazon. Dünyanın en küçük ülkesi nedir? Monaco, İsveç, Vatikan. Doğru cevap Vatikan.
Ee, Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Oğlum Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Ne diyor bu?
E, Şaban yalan söylemez müdür bey, ben yakmadım diyorsa yakmamıştır.
Evet. <laughs>
Sıla herifler! Ezberleyin bakayım şunları.
Konumuz nedir Mahmut Bey?
Yükselme devri.
Güzel, önce ben müsaadenizle çocuklara bir iki soru sorayım.
Buyurun sorun.
Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
bin dört yüz elli üç.
Sen kaç yaşındasın?
bin dört yüz elli üç.
Roma'yı kim yaktı?
Anam!
Evladım senin anan kim?
Kanuni Sultan Süleyman!
İlk halife kimdir?
İmparator Neron! Öf!
Evet.
Çocuğum karıştırıyorsun. Roma'yı yakan Hazreti Şaban'dır. İlk halife İmparator Neron, yani Padişah Neron Roma'da Hazreti Şaban'la beraber ananı günde bin dört yüz elli üç kere kanunen... Affedersiniz Mahmut Bey, ben biraz karıştırdım galiba.
Evet efendim.
Ha Şakir gel gel. Biz öğretmenler olarak yan sokaktaki pidecide toplantı yapmaya gidiyoruz. Okulu emanet edecek biri lazım.
Ha? Ama nöbetçi öğrenci olma sırası kumpirdeydi.
Kumpir garip garip sorunlar yaşıyor şu anda. Kendini gerçekten kumpir zannetmeye başladı.
Madem ben kumpirim, gerçek bir kumpir gibi davranmalıyım. Ekstra kaşar ister miydiniz?
Al, bu kuşağın. Bu da Borazan'ın. Biz kuşbaşı kaşar yiyip geleceğiz.
Borazan ne işe yarıyor?
Geç kalan öğrencileri uyarmaya.
Oh, çok da güzel bıcı bıcılandım.
Lütfen çıkıp gider misin inatçı lekecim? Her yer bitti mi sen kaldın.
Bugün nedense hiç çıkasım yok.
Şimdi görürsün sen. Nerede bu? Duygusal lekeler, kurnaz lekeler, yok bu da değil. Ee, inatçı lekeler için süper temizleyici.
O ne elindeki? Dur dur, anlaşabiliriz. Sana puding ısmarlarım.
Sen zaten öğlen yediğin pudingin lekesisin. Hı.
Necati, hayır!
<laughs> Al işte, al. Ee, ha, neler oluyor? Ee, dikkat, bu deterjanı bir kapaktan fazla kullanmayın. Anne!
Hey sen, sen öğrenci değilsin. Okula giremezsin. Ya.
Zaten okula girmeyecektim ki. Kadriye'ye misafirliğe gidiyorum.
İyi tamam, selam söyle. Hey sen at arabası, bekleme yapma.
Ne yapayım?
Ee, karaoke yap.
Olur. Bamboleya, cangoleya.
He? Neler oluyor?
Hoş geldiniz müdürüm. Okul aynı bıraktığınız gibi.
Okulu sanki böyle bırakmamıştım.
Oo Şakir, görmeyeli amma küçülmüşsün. Zaman ne çabuk geçiyor değil mi? <laughs>
Necati! Çabuk okulumu geri getir!
Okul dört duvar olan bir yer değildir sadece.
Durum raporu. Müdür bey, okul gitmiş.
Durum raporu görüyorum.
İmdat, uçuyoruz. Ne yapacağız? Bir şey söyleyin.
Dikkat dikkat! Herkes sakin olsun. Şimdi yetişkin biri gelip ne yapacağımızı söyleyecek.
Necati abi şu an okuldaki tek yetişkin sensin. Ne yapacağımızı sen söyle.
Herkes tek sıra halinde anne evime gitmek istiyorum ınga diye ağlasın.
Necati abi telefonunla yetkili birilerini falan ara.
Tamam. Alo, yetkili durumcu mu? Bize yirmi Adana. Adres veriyorum. Gökyüzündeki okul binası. Evet evet, uçağın bitişi. E
Necati beni iyi dinle. Okulla burası arasında portal açacağım. Açılan portaldan öğrencileri geçirmelisin. Binayı da sonra hallederiz.
Tamam, anladım.
Şimdi!
Tam isabet.
Ne sandın?